Singletiydi ya. Niye amına sos yaptın kendini?
Ayırt edilmek için.
Bugün hayır denen yarın bayıl dedilir. Nasıl? Yarraydık.
Sarı saçlarına. Beni tutan var ya. Senin ananı sikeyim ben ya.
Güzel.
Ana sütü emen çocuklar anaya babaya itaatkar olur. Asi anaya babaya asi çocukları tahkik edin, mamayla büyümüştür.
Aleren sen mamayla mı büyüdün lan?
Hı?
Sen mamayla mı büyüdün?
Yok.
Oğlum bırak pengueni ama nasıl soktu?
Oğlum çok komik ya.
Oğlum tutsanıza pengueni.
Penguen kalmadı.
Oğlum çok komik ya.
Oğlum penguen kaçıyor ya.
Ulan nerede?
Olcu onu bana ver.
Sikimi ya.
Gerçi duramıyorum, aynı takımdayız.
Oğlum beraberiz amına koyayım dur ya. Bak baba nasıl kaçıyor şimdi. Seyret 16. Baba nasıl kaçıyor?
Nereye atıyoruz penguenleri?
Baba kaçtı. Rolantiyi verdi baba. Baba gidiyor. Baba rolantiyi verdi.
Ben de tuttum.
Ha, tuttuğumuz süre boyunca.
Dur bir dakika, tuttum.
Ananı sikeyim. 47'de kaldım ben.
Penguen kaçıyor lan. Tutun lan.
Tutun oğlum, shift'i bırakmayın amına. Tamam geçtik.
Tamam aldık aldık. Birinciyiz ananı sikeyim.
Birinci amına koyayım. Ananı sikeyim, direkt bitti maç. Biz birinci bitirdik ya, direkt bitti amına koyayım.
Demek ki biz kaçma ve sikim oyunlarında her türlü birinciyiz.
Ne kadar dolandırıcıyız ya. Ali Eren düş lan.
Siktiniz maç.
Buranın hali ne amına koyayım?
Harbi sikildi bu arada maç. Ben bu amına koyayım. Buranın hali ne diyor ki amına koyayım. Maç bitti amına koyayım.
Ya amınıza çakayım sizin ya.
<laughs> Oğlum şunu düzeltin bir durun.
Oğlum ben nasıl sizle aynı yerde durabiliyorum ya? Sizden öndeydim ben amına koyayım ya.
Yok.
Gelin buraya gelin. Beynini siktiklerim gelin. Önce bir kalksın ucu da ondan sonra atla.
Ali Eren gel lan buraya.
Gelin buraya, gelin buraya. Amına koyayım ya. Kaçman ya. Lan 4 tane adamık zaten.
Dur dur bekle, elleme elleme, düşüyorlar.
Hepimiz aynı takımdayız.
Düşüyorlar düşüyorlar düşüyorlar.
Gelin sen amına koyayım.
Gel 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 gel. Yetişeceğiz şimdi. Abo kaç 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 kaç.
Oğlum bari biriniz geçsin lan.
Birinciyiz dursak siktir et.
Komple elendik amına koyayım ya.
<laughs> Komple herkes hele. Eliminate.